Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft videoma hoş geldiniz. Umarım video olur çünkü ara sıra donuyordu. Şimdi güncelleme gelince umarım geldi. Umarım onu düzeltmişlerdir diye umuyorum. Oynaya tıklıyoruz. Ve hangisine girsek? Köye mi girsek? Saman köyüne mi girsek? İkisini de bugün deneyeceğiz arkadaşlar. Önce saman köyüne gireceğim. Deniz hıyarı eritilerek limon yeşili boya elde edilir. Deniz hıyarı mıyarı umurumda değil. Kardeşim bende bir sürü elmas var. Madeninden kaza kaza elması çıkardım zaten. Şu an bende altmış dörtten fazla elmas var.
Kırmızıyım. Kırmızıyım abi. Kırmızı şeyler görmüyorum.
Evet, şimdi hemen bakıyorum. Size önce evimi tanıtayım. Şu anda yaratıcı modda. Burası arkadaşlar benim evim. Burası benim muhteşem bir, muhteşem bir evim burası. Burada iki tane savaşırken ölen köpeği, köpekler var burada. Kurt kardeşi bekçi var. Burada saçma saçma duruyor burada, böyle artı <laughs> yaptım. Şimdi evin gezi özelliklerinden bahsedeceğim. Burada böyle bir kapı var. Burası sandık odası, aynı zamanda sandık odası. Burada tekrar sandık odası. Buraya açınca tekrar bir sandık odası çıkıyor. Ondan sonra burada bir tane daha var. Buradan da inince direkt olarak kütüphaneye geliyorsunuz. Sonra buradan tekrar inince tekrar sandık odası, odasına geliyorsunuz. Yani bu evde beşten fazla sandık odası var. Burada bir sürü ender sandığı var. Normal sandıklar var. Ama ben bu sandık odalarını pek kullanmıyorum. Çünkü bir o kadar çok sandık odam var ki hepsini nasıl dolduracağım bilmiyorum. Şimdi size asıl sandık odamı göstereceğim. Benim her seferinde kullandığım sandık odası şu. Burası. Burada gördüğünüz gibi altmış dört elmas, iki elmas, sonra altmış dört elmas bloğu var. Burada birkaç tane on dört elmas var. altmış dört mavi lapis, yani mavi lacivert taş deniyor. Altın şey kırk altın. Ee, kaç ham demirim var? on dokuz tane ham demirim var. Buradaki sandıklarda şu anda sanırım evet boş. Evet, şimdi madeni göstereyim. Nerede kaç çıkardım.
Ne?
Uf, şu beyaz şey. Burada çok sinek var ya. Çok sinir oldum. Şimdi şöyle hemen çıkalım. Bu evi yapmak için bayağı uğraştım. Burası benim tarla. Burada da öyle bir tane şeyim. Neydi hatırlamıyorum. Köpke. Köpeğim var. Üç tane köpeğim vardı. Burası benim maden değil. Bakın. Şimdi burası benim yaptığım ikinci maden. Ne yazık ki T N T'lerden dolayı burası patladı böyle. Tekrar yapmaya üşendim. Yapmıyorum. Benim o elmasları çıkardığım maden T olarak şurada. Şimdi göstereceğim. Burası. Benim o elmasları çıkardığım maden. Şimdi size göstereceğim. Şok olmayın lütfen. Bayağı. Çünkü büyük bir madendir kendisi.
Şuraya da kanal koyalım. Buralardan o kadar çok elmas çıktı ki. Her yerde lav falan bedrocklar var. Bakın burada balçığı patladı. Slime balçık şeyi dediğimiz yaratık patladı. Her yerde bedrock var. Bedrockların hepsi kaza kaza çıktı. Tabii ki hiçbiri kırılmıyor. Kırıldı. Ama yaratıcı modda olduğumuz için şimdi birazdan hayatta kalma modunu alacağım. Buraya size lan ne oluyor? Hayır git. Ne oluyor ya? Allah Allah. Neyse geri yukarı çıkalım. Size önceden yaptığım evleri de göstereceğim birazdan. Ben tek sorun geri çıkması çok zor. Şimdi size önceden yaptığım bu köyde önceden yaptığım iki evi göstereceğim. Benim demin size gösterdiğim benim yaptığım son ev. Bak benim ilk evim bu ev. Şuradaki ev benim ilk evim. Çok acemice bir ev, farkındayım. Yani en acemice evi. İlk evim. Burada küçük sığınaklar var. Burada akasya odunu çok olduğu için direkt bunları ben akasya odunundan yaptım. Akasya ağacı keserek. Notcana bir böyle küçük, hiç gizli yeri olmayan bir alanı oldu. Burada cam vardı, gözetlemek için yapmıştım. Sonra biraz sıkılınca evi değiştirdim. Orada şöyle dur. Caps lock açık. Yani hayatta kalma aldık. Bu da benim tuzağımdı şeyler için. Zombiler için. Ama hepsi şey yapmış. Burada çoban. Bize bir tane çoban vardı o. Burada da bir tane tuzak var. Şöyle. Artık akasya odunu değil de ben beyaz beton kullanıyorum. Bu da benim ikinci ev. Bu ev çok, bu ev de kötü bir ev. Burada hiçbir şey yok. Burada tek şey burası. Sandık orası. Burada var. Bir, bir, bir sürü eşya yapma masası var. Sandıklarda neredeyse hiçbir şey yok. Şu patlama koruması, altın şey falan var. Taş şeyler, demir kılıçlar falan var. Peki tabii ki arkadaşlar bunları hepsi eski. Şöyle elmas kazmayı da çıkartalım. Şimdi hadi bakalım hayatta kalmaya çalışma vakti geldi. Öncelikle yemeğim gayet fazla var. Gece olunca avlanmaya beraber çıkacağız zaten. Bu bizim en, en nedirimiz, şeyimiz, portalımız. Niye bu böyle boş boş duruyor derseniz. Aslında niye boş boş duruyor ben de bilmiyorum. Çok saçma bir şey yaptım. O yüzden öyle duruyor. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bunun da burada hiçbir amacı yok. Böyle.
Duruyor yani, hiç bir amacı yok. Ha, bu da bizim şey sığınağı. Bu da bizim asıl sığınak. Bedrock'tan yaptım. Şurada creeper patlamış. Nasıl creeper patladıysa kocaman delik var. Bir şey patladı orada ama. Bilmiyorum. Mesela burada bizim sığınak işte. Şöyle şurada sana koyayım. Bedrock'tan olduğu için bu şekilde kırılmıyor. Öyle bile Bedrock'tan, yani ana kayadan yaptım. Şimdi nereye gidiyoruz diye soranlar olursa eğer, ben de nereye gideceğimizi bilmiyorum. İsterseniz şimdi ben bir otele geçeceğim. Otel ne bilmiyorsunuzdur. Bir tane otel yaptım ben. Okey mi? İki tane otelimiz var. Aynı zamanda sonra otel oteli köy yaptım. Böyle bak burası. Bayağı da güzel oldu. kırk yedi tane köylü var içinde. Bir tane restoran açtım. Hayvanlara iyi davranmıyoruz. Oğlum hayvan çiftliğim vardı benim elmas dünyada. O dünya benim oluşturduğum ilk dünya Minecraft'ta. O yüzden çok kocaman bir yer. Bir sürü hayvan var orada. İnek var, keçi var, koyun var, tavuk var. Evet. Bakın bu bizim otelimiz. Niye burayı yaratıcı olarak e, bir sürü hayatta kalmak. O da bir her gece geliyorlar sabah. Size kral dairesini göstereyim çünkü şunu da aynı. Bu kral dairesi arkadaşlar. Kral dairesinin gelmesinin ne özelliği var diye sorarsanız bilmiyorum. Dekorasyonu fazla. İki yatak var ama yataklar niye burada onu bilmiyorum. Burada koltuk, bir tane ne, neydi bu? Körük var. İki tane ocak, bir tane büyük sandık ve burası niye neden yaptığımı bilmiyorum. Ocak ve iki tane de haritacılık masası var. Çünkü burada iki tane haritacı var. Bu yüzden bu da teras kısmı. Terasta da başka birisi oturuyor. Bakın bu. Bu köyde oturuyor. Burada bir tane daha otel var. İki tane otel yaptım. Bu otel bir böyle küçük orası. Bu otel daha kötü bir otel. Arkadaşlar dünyayı tanıttığıma göre şimdi size ben şey de bakın bu ne diye sorarsanız arkadaşlar o ne biliyor musunuz? Bu dünyanın en, en uzun ağacı, ağacın üstüne ağaç yaptım. Böyle iki yüz altı blok var. Gerçekten çok iyi. Dünyada gösterdiğim bir sonraki videosunda o dünya oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay.